Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da yüz yirmi F P S ve H D R'ı nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Geldik ayarlar, grafiğe tıkladık burada. Görüyorsunuz ben şu anda H D R aşırı renkli de oynayıp elli sekiz altmış F P S civarında bir F P S alıyorum. Lobiye döndü aynı şekilde H D R aşırı ee, görüldüğü şekilde burada altmış F P S alıyorum. Şimdi buradan geldim, yukarıdan sağ üstten P U B G'den çıktım. Burada F dokuza basın. Tarayıcı seçeneği geliyor. Tarayıcı seçeneği geldikten sonra burada Google'da arama yerine, e, geldiğinizde burada Es dosya yöneticisi A P K şeklinde yazdıktan sonra üçüncü olan siteye tıklıyoruz. Üçüncü siteye niye tıklıyoruz? Diğer sitelerde hata verdiğini söyleyen arkadaşlar var. Bu doğrultuda en sağlıklı site burası. Çünkü ben denedim, test ettim. Sadece bu sitede doğrusu oluyor. Ee, bu sitede problemle karşılaşmıyorsunuz. yüz yirmi F P S'i tamamen alabiliyorsunuz. Şimdi siteyi biraz daha aşağı doğru kaydırdıktan sonra burada geldiğinizde indir diyor. İndire tıkladıktan sonra indirme işlemi otomatikman başlıyor. İndirme işlemi başlatılıyor diye ekrana geliyor zaten. Sonrasında yukarıdan da zaten indirdiğinizde görüntülüyorsunuz ve yukarıdan indirip indirme işlemi tamamlandı yazısını gördükten sonra dosyanın üzerine tıklayacağız. Tıkladıktan sonra bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Evet, yüklemek istiyoruz deyip yüklüyoruz dosyayı. Dosyayı, e, yükledikten sonra burada şimdi bir işimiz daha var. İşimiz bitmedi arkadaşlar. Bu dosyayı yükledikten sonra hemen çıkıp tekrar P U B G'ye girmiyoruz. Şimdi buradan çıktıktan sonra tekrar tarayıcı yerine geliyoruz. Şimdi ben burada size bir link vereceğim. Bu linki videonun açıklama kısmına sizlere ekleyeceğim. Ee, bu linki kopyalayıp bunu indireceksiniz. Ee, Mediafire'dan bir dosya indireceğiz. Şimdi ben linki masa üstünden alıyorum. Tekrar tarayıcıya geldim. İlgili şeyi sildim. Mediafire açıklama kısmına bırakacağım. Aktif saf dosyasını indireceğiz. Ee, U R L'ye yazdıktan sonra Enter'a basın. Zaten sizi sayfaya atacak. Bekliyoruz şimdi sayfaya biz niye giremedik? Heh, şimdi geldi sayfamız. Mediafire sayfası geldi. Burada aktif dosyasını indiriyoruz. Bu dosya bizim için çok önemli. Bu dosyayı da indirdikten sonra yukarıdan zaten kontrol edebilirsiniz. İndirme işlemi başlatılıyor diyor. Zaten çok düşük e, megabaytlı dosyalar olduğu için anında iniyor. Şimdi buradan çıkıyoruz tekrar arkadaşlar. Es dosya yöneticisi gördüğünüz gibi kuruldu. Es dosya yöneticisine geldik. Şimdi burada dahili depolamaya geldik. Burada bu adımları çok dikkatli izleyin. Ee, yerel dosyasına tıkladıktan sonra aktif saf dosyasına geliyoruz. Üstüne üstüne tıklamayın. Üstüne basılı tutun benim hatam gibi. Buradan kes dedik. Kes dedikten sonra yukarıdan çarpıya basıyoruz. Dahili depolama, Android, Data, Tencent, Ee, buradan Files'a tıkladık. Bu adımları çok dikkatli izlemeniz, izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hata yapmayın. Çünkü bu dosyayı en sonunda bir yere yapıştıracağız. Ee, U E dörde geldik. Shadow'a girdik. Buradan tekrar Shadow'a tıkladık. Save it dedik. Akabinde ekranı aşağı kaydırdık. Ee, buradan Save Games'e geldik. Akabinde burada yapıştır dedik. Tümüne uygula ve üzerine yaz seçeneği var. Üzerine yaz dedikten sonra dosyamız başarıyla kopyalandı. Şimdi buradan sonrasındaki süreçte bakalım yüz yirmi F P S yapabildik mi H D R yüz yirmi F P S. Yukarıdan tekrar çıktık ve P U B G'mize geldik. Şimdi P U B G'nin açılmasını bekliyoruz. Bakalım H D R yüz yirmi F P S yapımında başarılı olabildik mi diye düşünüyoruz. Bakalım. Ee, ben daha öncesinde denedim. Gönlüm rahat bu konuda. Umarım ki, e, sizler de faydalanacaksınız. Bu arada gerçekten yüz yirmi F P S veriyor mu? İşte, e, performans alacağız mı vesaire. Ben alıyorum. Eminim ki siz de alacaksınız. Bilgisayarım çok üst düzey bir bilgisayar değil. Ben aldığıma göre herkes, e, bundan çok rahatça faydalanabilir. Şimdi oyunumuz açılıyor. Oyun açılırken ekrana size her zaman şey gelecek. Emülatör saptandı otomatik geliyor. Şimdi bunu kapattıktan sonra, e, size hep ayarları değiştirelim mi, mevcut ayar mı olsun falan. Bunları hep yukarıdan çarpıyla kapatın. Hiç ilgilenmeyin. Şimdi sol üstte baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi F P S'imiz geldi. H D R yüz yirmi F P S herkese hayırlı olsun. Herkes bu yolu izleyerek H D R yüz yirmi F P S'ten faydalanabilir.